Size yalan söyleyen, sizi manipüle eden, kendinizi değersiz ve görünmez hissettiren o kişinin bir gün kapınızı çalıp "ben ne yaptım" demesini ne kadar çok istediğinizi biliyorum. Bu bir intikam arzusu değil, bu yaşadığınız acının görülmesi, bir adalet arayışıdır. Ve işte tam bu noktada o adaleti bulmanın yolu hakkında bildiğiniz her şeyi bir kenara bırakmanız gerekiyor. Çünkü gerçek zafer hiç beklemediğiniz bir yerden gelecek. Eğer bu konu hayatınızın bir noktasına dokunuyorsa, daha en başındayken o beğeni butonuna dokunun, o hype'ı da göndererek kendinizi bir gösterin bakalım. Çünkü bugün gerçekten çok derinlere ineceğiz. O anı hayal ettiğinizi biliyorum. Belki yağmurlu bir günde, belki gece yarısı telefonunuza gelen bir mesajla. Karşınızdaki o insan size onca acıyı yaşatan, sizi kendinizden şüpheye düşüren, enerjinizi son damlasına kadar emen o narsist nihayet aydınlanma yaşamış. Gözleri yaşlı bir şekilde, "Özür dilerim, her şeyin farkındayım, sana ne kadar büyük haksızlık ettiğimi anladım, lütfen beni affet" diyor. Ve o an sanki aylardır, hatta yıllardır taşıdığınız o ağır yük sırtınızdan alınıyor. Yaşadığınız her şeyin, hissettiğiniz her acının, döktüğünüz her gözyaşının gerçek olduğunun bir kanıtı gibi geliyor bu an. Ben deli değildim diyorsunuz içinizden. Ben abartmıyordum. Her şey gerçekti ve o da şimdi bunu görüyor. Bu o kadar insani bir arzu ki bu bir intikam arayışından çok daha öte bir şey. Bu bir onaylanma ihtiyacı. Kendi akıl sağlığınızın, kendi gerçeğinizin bir başkası tarafından, özellikle de onu paramparça eden kişi tarafından tescillenmesi arzusu. Sanki bir mahkeme salonundasınız ve yargıç nihayet sizin lehinize karar veriyor. Evet, haklıydınız. Bu cümleyi duymak için neler vermezdiniz, değil mi? Çünkü bir narsistle olan ilişkinin en yıkıcı yanlarından biri de budur. Sizi kendi gerçeğinizden koparır. Sizi o kadar çok manipüle eder, o kadar çok gaslighting uygular ki bir süre sonra neyin gerçek neyin hayal olduğunu karıştırmaya başlarsınız. Acaba sorun bende mi diye kendinize sormaktan bitap düşersiniz. İşte bu yüzden onun pişmanlığı sizin için bir nevi aklanma belgesi gibidir. Yaşadığınız cehennemin bir tanığı, bir kanıtı olsun istersiniz. Fakat şimdi size acı ama bir o kadar da özgürleştirici bir gerçekten bahsetmek zorundayım. Bu beklenti, bu umut aslında onun size kurduğu son tuzaklardan biridir. Çünkü siz onun pişman olmasını beklerken aslında hala ona hayatınızın merkezinde bir rol veriyorsunuz. Hala spot ışıklarını onun üzerinde tutuyorsunuz. Hala ondan bir şey bekliyorsunuz. Ve bu bekleyiş sizin iyileşme sürecinizi yavaşlatan, sizi geçmişe demirleyen bir zincirdir. Ve işin en acı kısmı ne biliyor musunuz? Sağlıklı bir insanın pişmanlık dediği şeyle bir narsistin pişmanlık dediği şey arasında dağlar kadar fark vardır.
Şöyle düşünün, sağlıklı bir insan bir hata yaptığında eyleminin karşıdaki kişide yarattığı etki üzerine düşünür, empati kurar. Benim bu sözüm onun kalbini nasıl kırmıştır, benim bu davranışım onu nasıl bir çıkmaza sokmuştur diye düşünür. Pişmanlığı karşı tarafa verdiği zararla ilgilidir. Narsist içinse durum tamamen farklıdır. Bir narsist pişman olduğunda bu genellikle eylemlerinin ahlaki yanlışlığından kaynaklanmaz. Bu, eylemlerinin sonuçlarının kendisine verdiği zarardan kaynaklanır. Yani pişmanlığı sizin çektiğiniz acıyla değil, kendi kaybıyla ilgilidir.
Bir gün kapınıza geldiğinde ya da size o beklediğiniz mesajı attığında söyledikleri genellikle şöyle olur. Sensiz yapamıyorum. Hayatım sensiz çok anlamsız. Kimse bana senin gibi hissettirmiyor. Dikkat edin bu cümlelere. Hepsi ben odaklı. Ben, ben, ben. Sizin nasıl hissettiğinizle ilgili tek bir kelime bile geçmez. Çünkü o size verdiği zarardan dolayı değil, sizin ona sağladığınız kaynağı kaybettiği için pişmandır. O kaynak ne mi? Sizin ilginiz, sizin sevginiz, sizin enerjiniz, hatta sizin öfkeniz. Onu besleyen her şey. O oyuncağını kaybetmiş bir çocuk gibidir. Oyuncağın canının yanıp yanmadığını umursamaz. Sadece oyuncağın artık kendisini eğlendirmediği için üzgündür. İşte bu yüzden onun sahte pişmanlık gösterisine kanmak, sizi aynı cehennemin içine geri çekmekten başka bir işe yaramaz. Peki, o zaman ne yapacağız? Adalet arayışımızdan vaz mı geçeceğiz? Hayır, kesinlikle hayır. Sadece adalet arayışımızın yönünü değiştireceğiz. Onu pişmanlığa mahkum etmenin gerçek yolu ona odaklanmaktan, ondan bir şey beklemekten geçmiyor. Tam tersine, spot ışıklarını tamamen ve acımasızca ondan çekip kendi sahnenize, kendi hayatınıza çevirmekten geçiyor. Çünkü bir narsistin en büyük cezası, en büyük yenilgisi, en derin pişmanlığı sizin onsuz kurduğunuz muhteşem bir hayatı, onun kontrolü dışında parlayan bir mutluluğu görmektir. Onların size fısıldadığı bensiz bir hiçsin yalanını sizin başarılarınızla, kahkahalarınızla, huzurunuzla paramparça etmenizdir. Onların varlığını bile umursamadığınız bir noktaya gelmeniz onlar için en büyük yok oluştur. Bu videonun sonunda pişmanlık kelimesi sizin için bambaşka bir anlama gelecek ve o gücün, o adaletin aslında en başından beri sizin ellerinizde olduğunu göreceksiniz. Şimdi o gücü nasıl kullanacağımızı adım adım konuşalım. Onu pişmanlığa giden yolda atacağınız ilk ve en önemli adım sahneyi terk etmektir. Ama bunu yaparken kapıyı çarpıp çıkmaktan, bağırıp çağırmaktan bahsetmiyorum. Hayır, bahsettiğim şey çok daha güçlü, çok daha etkili bir eylem. Sessizlik. Bir narsisti sürekli ilgi ve drama ile çalışan bir makine gibi düşünün. Bu makinenin çalışması için sürekli yakıta ihtiyacı var ve bu yakıt sizin duygusal tepkilerinizdir. İyi ya da kötü fark etmez. Ona olan aşkınız, hayranlığınız, övgüleriniz bu makinenin en yüksek oktanlı premium yakıtıdır.
Onu dünyanın merkezinde hissettirir, egosunu besler. Peki ya öfkeniz, gözyaşlarınız, ona kendinizi açıklama çabalarınız, neden böyle yapıyorsun diye sorduğunuz her soru, işte bunlar da yakıttır. Belki düşük kaliteli bir yakıt ama makineyi yine de çalıştırır. Çünkü sizin öfkeniz ona hala hayatınızda ne kadar önemli bir yer kapladığını gösterir. Sizin gözyaşlarınız onun sizin üzerinizde hala ne kadar büyük bir gücü olduğunu kanıtlar. Sizin açıklama çabalarınız ona hala kendinizi ispatlamak zorunda hissettiğinizi fısıldar. Yani siz ona tepki verdiğiniz sürece iyi ya da kötü o makine çalışmaya devam eder. O beslenmeye devam eder. Onu gerçekten pişmanlığa mahkum etmenin ilk adımı bu yakıtı tamamen ve geri dönülmez bir şekilde kesmektir. Musluğu kapatmaktır. İşte bu noktada psikologların no contact yani teması kes adını verdiği o altın kural devreye giriyor. Bu kural birçoğunuz için ilk başta bir ceza gibi görünebilir. Sanki onu cezalandırmak için yaptığınız bir eylem gibi. Ama hayır, bu bir ceza değil, bu sizin özgürlük beyanınızdır. Bu ona gönderdiğiniz en net, en güçlü ve en altı çizili mesajdır. Senin oyununda artık ben yokum. Senin kuralların, senin manipülasyonların, senin dramaların benim için artık geçerli değil. Ben bu sahneyi terk ediyorum.
Bu sürece başladığınızda içinizde bir sürü fırtına kopacak. Bunu şimdiden söyleyeyim. Yıllarca onun tarafından ilmek ilmek işlenmiş suçluluk duyguları yüzeye çıkacak. Acaba çok mu acımasız davranıyorum? Ya bana ihtiyacı varsa, belki de bu sefer gerçekten değişmiştir gibi zehirli düşünceler zihninize sızmaya çalışacak. Onunla geçirdiğiniz iyi anları hatırlayıp özlem duyacaksınız. Bunların hepsi normal. Bunlar bir bağımlının uyuşturucuyu bıraktığında yaşadığı yoksunluk krizlerine benzer. Çünkü narsistik bir ilişki bir tür duygusal bağımlılıktır. Sizi bir aşağı bir yukarı çeken, beyninizdeki ödül mekanizmasını altüst eden bir döngüdür. Bu yüzden teması kestiğinizde hissettiğiniz o boşluk ve suçluluk iyileşme sürecinin doğal bir parçasıdır. O duygulara direnmeyin, onları kabul edin ve bilin ki bu fırtınanın sonunda mutlak bir dinginlik sizi bekliyor. Peki ya teması tamamen kesmek mümkün değilse, ortak çocuklarınız varsa, aynı iş yerinde çalışıyorsanız, aile bağları nedeniyle görüşmek zorundaysanız ne olacak? İşte o zaman da ikinci en güçlü silahınızı kullanacaksınız. Grey Rock, yani gri kaya yöntemi. Bu yöntem adından da anlaşılacağı gibi sıkıcı, tepkisiz, donuk bir kaya parçası olmaktır. Narsist size bir şey söylediğinde, bir drama yaratmaya çalıştığında, sizi bir tartışmanın içine çekmeye yeltendiğinde siz bir gri kaya olursunuz. Bunu biraz daha somutlaştıralım. Diyelim ki çocuğunuzu teslim etmek için buluştunuz ve size şöyle bir laf attı. Hayat sana yarıyor galiba, bensiz daha mutlusun gibi görünüyor.
Eski siz ne yapardı? Muhtemelen savunmaya geçerdi. Ne alakası var, sen ne çektiğimi biliyor musun? Ya da evet mutluyum çünkü artık hayatımda sen yoksun gibi duygusal bir tepki verirdi. Bu tepkilerin ikisi de onun için yakıttı. Biri drama, diğeri öfke. İkisi de onu besler. Peki gri kaya ne yapar? Bu soruya sadece çocuk iyi, haftası güzel geçti gibi konuyla alakasız, tamamen bilgi odaklı ve duygusuz bir cevap verir. Veya hiçbir şey söylemez, sadece başını sallar. Nasılsın diye sorduğunda iyiyim, teşekkürler demek yerine sadece iyiyim der. Detay yok, duygu yok, enerji yok, sadece bir kaya. Başka bir senaryo düşünün. İş yerindesiniz. Bir toplantıda sizin fikrinizi kendi fikri gibi sunmaya çalışıyor. Eski siz hemen atılıp hayır o benim fikrimdi diye bağırır, herkesin içinde bir gerginlik yaratırdı. Bu da bir yakıttır çünkü ona ilgi çekme ve kaos yaratma fırsatı verir. Gri kaya ne yapar? Toplantı sırasında sakince notlarını alır, toplantıdan sonra ilgili kişilere bir e-postayla projenin orijinal taslağının kendisinde olduğunu, detayları konuşmak için müsait olduğunu bildirir. Duygu yok, sadece profesyonel, sakin ve sıkıcı gerçekler. Bu yöntem bir narsisti nasıl çileden çıkarır biliyor musunuz? Çünkü onların bütün oyun planı sizin duygusal tepkileriniz üzerine kuruludur. Sizin öfkenizi, üzüntünüzü, sevincinizi nasıl manipüle edeceklerini çok iyi bilirler. Ama tepkisizlikle, donuklukla ne yapacaklarını bilemezler. Kontrol edemedikleri, enerji alamadıkları, tepki alamadıkları bir insan, bir narsist için adeta bir hayalettir. Bir duvara konuşmak gibidir. Ve görünmez olmak, yok sayılmak bir narsistin en büyük kabusudur. Siz bir gri kaya olduğunuzda ona aslında şunu söylemiş olursunuz. Sen benim için o kadar önemsizsin ki sana bir duygusal tepki bile vermeye tenezzül etmiyorum. İşte bu onların egosuna atılmış sessiz ama en güçlü tokattır. Sahneyi bu şekilde terk etmek onlara verebileceğiniz en büyük ders ve kendinize verebileceğiniz en büyük hediyedir.
Sahneyi terk ettiniz. Yakıt musluğunu kapattınız. Sessizliğin o güçlü kalkanını kuşandınız. Şimdi ne olacak? O sahnede artık tek başınasınız. Ve bu başta korkutucu, ürkütücü gelebilir. Yıllarca onun dramasıyla, onun varlığıyla dolan o boşluk, şimdi kulakları sağır eden bir sessizlikle size bakıyor olabilir. İşte bu, yolculuğunuzun en kritik, en dönüştürücü aşaması. Narsistin yarattığı o devasa boşluğu onun gölgesiyle, ona dair anılarla, öfkeyle ya da özlemle değil, tamamen kendi ışığınızla, kendi varlığınızla doldurma zamanı. Şimdi kendi imparatorluğunuzu inşa etme zamanı. Bu imparatorluk öyle büyük saraylardan, şatolardan oluşmuyor. Bu imparatorluk sizin iç dünyanızda kendi değerleriniz, hayalleriniz ve huzurunuzla inşa edilecek. Peki nereden başlamalı?
İlk ve en önemli adım, kendi hikayenizi geri alın. Bir narsistle uzun süre birlikte olduğunuzda sizin hikayenizi çalar ve yerine kendi yazdığı sahte bir hikayeyi koyar. Size sürekli kim olduğunuzu, ne kadar yetersiz, ne kadar sorunlu, ne kadar sevilmez olduğunuzu anlatır. Sen çok hassassın der. Sen her şeyi abartıyorsun der. Bensiz sen bir hiçsin der. Ve bu yalanları o kadar çok tekrar eder ki bir süre sonra siz de buna inanmaya başlarsınız. Kendi kimliğiniz onun size anlattığı bu çarpık karakterin altında ezilir, kaybolur. İşte şimdi o sahte hikayeyi yırtıp atma zamanı. Gidin bir kağıt, bir kalem alın ya da bir defter. O defterin kapağına benim gerçek hikayem yazın. Ve sonra kendinize şu soruları sorun. Ben kimim? Ben aslında kimim? Onunla tanışmadan önce neleri severdim? Hangi müzikler beni heyecanlandırırdı? Hangi hayallerim vardı? Beni ne güldürürdü? Değerlerim nelerdir? Unuttuğunuz hobilerinizi, bir kenara attığınız hayallerinizi, onun yüzünden küstüğünüz arkadaşlarınızı hatırlayın. O hikayeyi yeniden yazmaya başlayın, kendi kelimelerinizle. Bu, kimliğinizi geri alma eylemidir ve imparatorluğunuzun temel taşıdır. İkinci adım, fiziksel ve zihinsel sağlığınıza yatırım yapın. Bedeniniz ve zihniniz bu savaştan yara almış kalenizdir. Şimdi o kalenin surlarını yeniden güçlendirme zamanı. Narsistik istismar sadece ruhunuzu değil, bedeninizi de yorar. Sürekli salgılanan stres hormonu kortizol, bağışıklık sisteminizi çökertir, sizi yorgun, bitkin bırakır. Midenize kramplar girer, başınız ağrır, uyku düzeniniz bozulur. Bedeniniz, ruhunuzun çığlıklarını size bu şekilde duyurmaya çalışır. Onu dinleyin. Spora başlayın, yürüyüşe çıkın, dans edin. Bedeninizi hareket ettirmek, beyninizde mutluluk hormonları olan endorfin ve serotonin salgılatır. Bunlar kortizolün doğal panzehiridir. Sağlıklı beslenin, vücudunuza iyi bakın, meditasyon yapın, nefes egzersizleri öğrenin, zihninizi sakinleştirin ve eğer imkanınız varsa mutlaka bir terapistten destek alın. Unutmayın, bir savaştan çıktınız ve profesyonel bir rehberle yaralarınızı sarmak en doğal hakkınız. Bedeninize ve zihninize yaptığınız her yatırım kalenizi daha da sağlamlaştırır. Üçüncü adım, sosyal çevrenizi iyileştirin. Narsistlerin en sinsi taktiklerinden biri sizi yavaş yavaş sevdiklerinizden izole etmektir. Arkadaşlarınızı kötüler, ailenizle aranızı bozar. Sizi tek güvendiği, tek sığınacağı kişi olarak kendisine bağlamak için elinden geleni yapar. Çünkü yalnız kaldığınızda daha kolay kontrol edilebilir olursunuz. Şimdi o izolasyon çemberini kırma zamanı. Eski dostlarınızı arayın. Size gerçekten değer veren, sizi yargılamadan dinleyen, kahkahalarınıza eşlik eden insanlarla yeniden bağ kurun.
Yeni insanlarla tanışın. Bir hobi grubuna katılın. Gönüllü bir işte çalışın. Sağlıklı, destekleyici insanlarla kurduğunuz bağlar sizin sosyal bağışıklık sisteminizdir. Onların kahkahaları, size verdikleri samimi bir sarılma en etkili ilaçtır. Onlar size gerçek sevginin ve dostluğun ne demek olduğunu yeniden hatırlatacak olanlardır.
Ve son olarak dördüncü adım, başarıyı yeniden tanımlayın. Narsistin dünyasında başarı genellikle dışsal ve materyalist şeylerle ölçülür. Para, statü, güç, popülerlik. Ve sizi de sürekli bu alanlarda yetersiz hissettirir. Şimdi kendi başarı tanımınızı yapma zamanı. Belki sizin için başarı, bir sabah uyandığınızda içinizde hissettiğiniz o tarifsiz huzurdur. Belki de başarı, tek başınıza bir kafede oturup bir kahve içmekten keyif alabilmektir. Belki de başarı, yıllardır ertelediğiniz o kitabı okumaya başlamaktır. Ya da sadece hayır demeyi başarabildiğiniz ilk andır. Bu küçük, kişisel zaferler imparatorluğunuzun en değerli hazineleridir. Onlar, narsistin asla anlayamayacağı, parayla satın alamayacağı bir zenginliktir. Peki tüm bunların o narsisti pişman etmeyle ne ilgisi var diye sorabilirsiniz. İşte sihir de tam burada başlıyor. Siz kendi imparatorluğunuzu tuğla tuğla inşa ederken, siz kendi hayatınızı güzelleştirdikçe, siz kendi mutluluğunuzun mimarı oldukça, bu haberler er ya da geç dolaylı yollardan ona ulaşacaktır. Ortak bir arkadaşınızdan, sosyal medyadan bir şekilde duyacaktır ve göreceği şey ne olacak biliyor musunuz? Yıkılmış, perişan, ona muhtaç bir insan değil. Onsuz daha mutlu, daha sağlıklı, daha güçlü, daha başarılı, kendi hayatının kontrolünü eline almış bir insan görecek. Bu görüntü, bu gerçeklik onların egosuna indirilebilecek en büyük, en ölümcül darbedir. Çünkü bu, onların size anlattığı en büyük yalanı, o sensiz bir hiçsin anlatısını kökünden dinamitler. Sizin onsuz parlamanız, onların ne kadar gereksiz ve etkisiz olduğunu kanıtlar. Ve kendi gereksizliğiyle yüzleşmek bir narsist için en büyük pişmanlıktır. Geldik yolculuğumuzun son aşamasına. Pişmanlık kavramını yeniden tanımladık. Sessizliğin gücüyle sahneyi terk edip yakıtı kestik. Kendi içsel imparatorluğumuzu inşa etmeye başladık. Peki nihai zafer nedir? Onu ağlayarak dizlerinin üzerine çökmüş yalvarırken görmek mi? Hayır, nihai zafer çok daha derin, çok daha sessiz ve çok daha kalıcı bir şeydir. Nihai zafer ilgisizliktir. İlk başta kulağa biraz sönük gelebilir. Nefret gibi, öfke gibi güçlü duyguların yanında ilgisizlik zayıf bir kelime gibi durabilir. Ama yanılıyorsunuz. Bir narsiste karşı hissedebileceğiniz en güçlü, en yıkıcı, en özgürleştirici duygu mutlak bir ilgisizliktir.
Neden mi? Çünkü nefret hala bir bağdır. Öfke hala bir bağdır. Ona karşı yoğun bir duygu hissettiğiniz sürece ona hala zihninizde bir yer kiralıyorsunuz demektir. Hala ona enerji harcıyorsunuz demektir. Hala onun sizin üzerinizde bir etkisi olduğunu kabul ediyorsunuz demektir. Nefret, sevginin yanmış, kömürleşmiş halidir ama hala aynı ateşin bir parçasıdır. İlgisizlikse, ilgisizlik o kontratın yırtılıp atılmasıdır. O bağın makasla kesilmesidir. Zihninizdeki o odanın tamamen boşaltılıp kapısına kilit vurulmasıdır. İlgisizlik ona şu mesajı verir: Sen artık benim duygusal radarımda bile değilsin. Sen benim için bir anlam ifade etmiyorsun. Ne iyi ne de kötü. Sadece yoksun. İşte bu bir narsistin varoluşsal olarak dayanamayacağı bir şeydir. Çünkü onların bütün varlığı başkalarının zihinlerinde ve kalplerinde kapladıkları yere bağlıdır. Onlar için en kötü şey sevilmemek değil, umursanmamaktır.
Size bir gelecek vizyonu çizeyim. Bu yolculuğu tamamladığınızda yaşayacağınız o anı hayal etmenizi istiyorum. Belki aylar, belki 1-2 yıl sonra olacak. Sıradan bir gün. Bir kafede oturuyorsunuz. Belki iş yerinizde mola verdiniz. Telefonunuzda, sosyal medyada öylesine geziniyorsunuz. Ve birden onun bir fotoğrafı karşınıza çıkıyor. Belki evlenmiş, belki yeni bir işe girmiş, belki yurt dışında tatile gitmiş. Ve o an hiçbir şey olmuyor. Kalbinizde bir sızı hissetmiyorsunuz. Midenize bir yumru oturmuyor. Öfkeyle dolmuyorsunuz. Merak bile etmiyorsunuz. Sadece bir saniyelik bir duraksama. Tıpkı yıllar önce okuduğunuz bir kitaptaki bir yan karakteri ya da liseden zar zor hatırladığınız bir sınıf arkadaşınızı görmek gibi. Tanıdık ama yabancı, anlamsız. Ve sonra hiç düşünmeden parmağınızı kaydırıp bir sonraki gönderiye geçiyorsunuz. Aklınıza bile gelmiyor. İşte o an, o an sizin zafer anınızdır. O an onu gerçekten pişmanlığa mahkum ettiğiniz andır. Çünkü o an onun sizin üzerinizdeki zerre kadar gücünün kalmadığını anladığınız andır. Onu kendi yarattığı önemsizlik hapishanesine sonsuza dek kilitlemişsinizdir. Şimdi hepsini bir toparlayalım. Ne yaptık? Önce pişmanlığın ne demek olduğunu yeniden tanımladık. Onun gözyaşlarını değil, kendi huzurumuzu hedefledik. Sonra sessizliğin gücüyle sahneyi terk ettik. Teması keserek ya da gri kaya olarak onu duygusal yakıtımızdan mahrum bıraktık. Üçüncü olarak o boşalan sahneyi kendi imparatorluğumuzu inşa ederek doldurduk. Kimliğimizi, sağlığımızı ve mutluluğumuzu geri aldık. Ve son olarak nihai hedefimizin nefret değil, mutlak ve özgürleştirici bir ilgisizlik olduğunu anladık.
Bu yolculuk onlara bir ders vermekle ilgili değil. Bu yolculuk kendinize hak ettiğiniz hayatı geri vermekle ilgili. Ve siz bunu başardığınızda en büyük pişmanlık zaten kendiliğinden yerini bulacaktır. Unutmayın, en iyi intikam iyi yaşanmış bir hayattır. Şimdi gidin ve o hayatı yaşayın. Ve şimdi eğer bu video size bir şey kattıysa, eğer bu yolculukta bir adım atmanıza yardımcı olduysa, yorumlar bölümüne büyük harflerle şunu yazmanızı istiyorum. Sessizliğim benim gücümdür. Bu sadece bir yorum değil, bu sizin kendi değerinizi anladığınızın ve o gücü geri aldığınızın bir ilanı olsun. Bu yolda yalnız değilsiniz. Kendi iyileşme hikayenizde attığınız bir adımı yorumlarda bizimle paylaşın. Belki bir başkasına ilham olursunuz. Daha fazla destek ve rehberlik için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.